düdük ve maç başlıyor. Rize Spor Galatasaray karşılaşması. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bilal, Lukas Podolski, Snyder Podolski. Podolski kaleyi düşündü dışarıya. Ahmet İlan orta içeriye. Cezalarla tehlike dışarıya attı Şavaliye. Orhan'a çıktı. Cezalarına gönderdi. Bir kafa dışarıya. Uzun bir top. Lukas Podolski. Bu pozisyon bulur. Yani orta saha oyuncusu topu atması için kenarlarını koşu yapması lazım ki topu atabilsin. E, Podolski Defans arkası top. Karol kaleye gönderdi. Dışarıya. Yasin'in pası. Emre ceza sahasına. Emre vurdu. İtanj ve gol. Gol gol gol. Galatasaray'ın golü geldi. Emre attı. Galatasaray Rize'de 1-0 öne geçti. Bir kez daha geliyor ekranlarınızda. İşte gol böyle geldi. Bu pozisyonu Emre cezalını yedi. İtanş'la karşı karşıya vuruşu. İtanş'ın da müdahalesi var ama yeterli değil. Yasin'in pası çok güzel. Emre net bir vuruş yaptı. Ayağının dışıyla İtanş'ın müdahalesi. İkinci devre başlıyor. Rize Spor Galatasaray karşılaşması. Yasin yerde serbest vuruş. Makiyaci ikinci sarı ve kırmızı. Yine paslaşarak kullanıldı köşe vuruşu. Orta içeri bir kafa dışarıya. Mücadelesi Hakan'dan sarıldı. Deniz cesarlığını da pasını verdi. Muhsera İkinci pozisyon. Şövalye top oyun alanı da. Baskısı devam ediyor Rize Spor'un. yaptı ortayı. Diğer akademiye girdi. Baskı var Podolski'den. Lukas Podolski. Podolski pasını verdi. Yasin vurdu ve gol. yapmış bir gol Yasin. İlk yerden böyle uyarıyor oyuncularını. İşte bu pozisyonda geldi Galatasaray'ın golü. Burada Lukas Podolski Yasin'e verdi pasını. Yasin de topağlarla böyle buluşturuyor. Golün adı bu defa Yasin. Podolski'nin baskısı, ısrarcılığı ikinci golü getirdi Galatasaray'a Yasin de. Skor. Uzun bir top Deniz'e daha doğru. Deniz arkadan bir müdahale. Hakan Balta'ya baştaki iki kırmızı. olmuştu? Hakan Balta'da kırmızı kart görüyor. İşaret verildi. İsmail Kale'yi gönderdi. Barajdan döndü. Silvestre vurdu Mustera. Asıl aktardı Sercan yerden gönderdi. Ahmet İlhan. gol! Rizespor'un golü. Ahmet İlhan attı. Dakika 76. Fark 1'e iniyor ve işte Rize Sporu Umut'tan burada Sercan yerden gönderdi arka kalitliğinde Ahmet İlhan topu alarla buluşturdu Rize Spor, farkı bu golde Ahmet İlhan'ın golüyle bire indiriyor durum şimdi Bilal şimdi Lukas Podolski basını verdi kaleye doğru dışarıya şimdi Tarık Çandal Tarık geriye çıkardı Bilal vurdu Top Allah. dışarıya gidiyor. Atasaray yar alanında Tumahtarıyla ceza alanı tehlike. Gol gol Galatasaray. Hayır hayır hayır. Ofsayt bayrağı kalktı öncesinde. Hakem bayrak vardı. İzliyoruz pozisyonu. Bu pozisyonda Ümit sağ tarafa. Şimdi Orhan o çıktı. Boş bir alan var önünde. Orta şansı. Orhan cesaretle gönderdi. Ahmet İlhan vurdu kafayı Mustera. Podolski. Podolski. Podolski ve gol! Lukas Podolski. Sakatlanmıştı. Burada bakın. Taştan gelen top. Böyle sayrıldı bir yerden. Böyle vurdu. Topu ağlarla buluşturdu. Lucas Podolski. Podolski'nin kendi yarattığı pozisyon. Biliyor maçın sonucu. Rizespor 1, Galatasaray 3.